Erzurum Teknik Üniversitesi ile özellikle inovasyona dayalı fikirleri olan gençlerimizin, öğrencilerimizin zihinlerinde tasarladıklarını hayata geçirebilmeleri için oluşturduğumuz mekana biz Kristal Girişimcilik Merkezi adını veriyoruz. Burada yüksek lisans öğrencileri, doktora öğrencileri, yeni girişimci adayları zihinlerinde tasarladıkları projelerini, ürünlerini bizzat akademik personelden destek alarak, mentörlerden destek alarak tasarlıyorlar, prototiplerini üretiyorlar ve pazara sunma imkanına sahip oluyorlar.
Şimdi biz burada gerçekten bir aile gibiyiz. Şimdi ben burada makine mühendisi öğrencisi 3. sınıfım. Onların makine ihtiyaçları olduğu zaman ya da hani bir yere lehimlenecek ya da printer'dan basılacak herhangi bir malzeme olduğu zaman o konularda destek hemen veriyoruz. Ya da benim bilmediğim konularda, işte elektrik konularında, bağlantı konularında diğer elektrik, elektronik arkadaşlarımızdan ben de destek alıyorum.
Yani İnovasyon Merkezi'nin tekniki ve diğer taraflarını yani gençlerin çok güzel şekilde kullanabilme imkanı sunuyor. Örneğin ofis imkanı, farklı beyinler, farklı fikirlerin fikir mübadelesi o konuda çok avantajlıdır.
Özellikle Erzurum Teknik Üniversitesi yeni kurulmuş bir üniversite. Teknik alanlarda uzmanlaşmak istiyor. Erzurum'un ekonomisinde bu alanda gerçekten hem kalifiye personele hem yeni girişimcilere ihtiyacı var. Biz bu açığı kapatmak amacıyla bu projeyi tasarladık ve hayata geçirdik.
Yani gerçekten girişimciliği hayat felsefesi haline getirmiş insanlar için bulunmaz bir nimet. Çünkü bir girişimcinin o ilk aşamada karşılaşacağı bütün zorlukları en böyle sağlam bir destekle geçebilmesi için ideal bir ortam.
Sadece akademisyenler değil, aynı zamanda uzman kişiler, sanayi alanında veya teknoloji alanında uzman kişiler buraya gelerek bizim onlarla fikir alışverişi yapmamızı ve mentörlük desteğini almamızı sağlıyor. Geçenlerde Türkiye'nin en büyük savunma sanayi şirketi bizi ziyaret etti. Projelerimizi dinlediler ve bize bir yol haritası çizmemizde destek oldular. ETÜ Kristal Girişimcilik Merkezi'nin böyle destekleri mevcut.
Bugüne kadar burada yapılan çalışmalar neticesinde 5 adet ticarileşen girişimcimiz oldu. Bunlar kendi ürünlerini tasarlayıp piyasaya sundular ve beğeni topladılar. Tabii bu girişimciler ticarileştikçe, ürünler tanındıkça, markalaştıkça istihdam oluşuyor.
Projemiz Model Uydu. Teknofest 2021 Model Uydu yarışmasına katılacağız. 9 kişilik ekibimiz var. Aynı zamanda 9 kişilik ekibimizin içerisinde ETÜ Kristal Girişimcilik Merkezi'nde 3 adet de projemiz bulunmaktadır. Bu yarışmayı gerçekleştirirken ETÜ Kristal Girişimcilik Merkezi sponsorluğunda laboratuvarda istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Kendi çizimlerimiz, kendi uygulamalarımızı her türlü basıp burada kendimiz üretime geçip gerçekleştiriyoruz.
Ben buradan gençlere şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Gerek Kalkınma Ajansı olarak, gerek Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak, gerekse Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak gençlerimizin yeni alanlarda açılmalarını, yeni fikirler geliştirmelerini, geliştirdikleri bu fikirleri ticarileştirip dünya sahasında söz sahibi ürünlere dönüştürmeleri için her türlü imkanı sunuyoruz. Bundan sonra da sunmaya devam edeceğiz. Şu an Erzurum'da ve Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde üniversitede eğitim gören öğrencilerimiz, bizzat üniversite eğitimini tamamlamış iş arayan öğrencilerimizin tümünü bu imkanlardan faydalanmaya, burada çalışıp, tecrübe edinip yeni girişimlerle sahaya çıkmaya davet ediyoruz.
Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen ETÜ Kristal Girişimcilik Merkezi projesiyle teknolojik iş fikirleri hayat buluyor. İnovasyon ve girişimcilik için kuluçka merkezi görevi gören projenin hedefi, teknoloji alanında dışa bağımlılığı azaltmak ve girişimcilik ekosistemini desteklemek.